Bu taşeron sistemi bugün gördüğümüzde bir bacağının Hakan Atilla'ya uzandığını görüyoruz. Farklı isimler üzerinden. O nedenle Berat Albayrak ismi çok önemlidir.
Alparslan Çelik.
Suriye suçlarını e, anlamaya başladığımızda ilk tartışacağımız mesele petroldür. IŞİD petrolleridir. Suriye meselelerini anlamaya başladığımızda ilk konuşacağımız isimlerden biri Nuri Gökhan Bozkır'dır. Petrol meselesinde ilk konuşacağımız isimlerden biri yine Hakan Atilla'dır yani. E, çünkü bu işlerin bir tarafı İran'dadır, bir tarafı Suriye'dedir. Biz Hakan Atilla üzerinden bir, e, önemli bir şeye şahit oluyoruz yine. E, iktidar içi çatışmaya sahip oluyoruz ve susturulmak istenme çabasına şahit oluyoruz Hakan Atilla'nın. Çünkü bu örnekleri sayısız kez yaşadık biz. Reza Zarrab'dan başlayarak yaşadık. İşte Hakan Atilla'da yaşadık.
Evet.
Cezaevinde orada ailesi burada rehin alınarak bundan yıllar önce susturulmaya çalışılmıştı zaten Hakan Atilla. E, FETÖ borsası üzerinden saydığımız isimler üzerinden e, yaşadık. Sadece e, Nuri Gökhan Bozkır üzerinden yaşamadık. Cezaevindeki Levent Göktaş üzerinden yaşadık. Hala yaşıyoruz. Levent Göktaş ne oluyor? Hablemitoğlu cinayeti. Hablemitoğlu cinayeti ama e, Levent Göktaş meselesinde yirmi yıl öncesine giden petrol ilişkileri var. E, Azerbaycan'da yapılan darbeden başlamanız lazım bu ilişkileri anlayabilmeniz için. Dolayısıyla burada işlenmiş suçların bir biçimde örtülme çabası var.
Evet. Hı hı.
Hakan Atilla meselesinde de net olarak bunu görüyoruz. Ancak bu çaba e, para çökme meseleleriyle beraber ve klik savaşlarıyla beraber okunmak durumundadır.
Evet.
Burada para o kadar büyük ki bir yandan da burada da klikler e, ve iktidar o kadar büyük, o kadar kaybedilmesi tehlikeli bir şey ki klikler çatışmaya devam ediyorlar. Ne gösteriyor bunların tümü bize? Bunların tümü bize Türkiye'nin A K P iktidarı tarafından ne kadar çok kirletildiğini gösteriyor. Türkiye'ye ne yapmışlar biliyor musunuz? Türkiye'ye yasa dışı bir pazar muamelesi yapmışlar. Bize vatan haini derken bu insanlar. Türkiye'yi bırakın sevmeyi, Türkiye'yi sadece kirli bir pazar olarak görmüşler. Çocuklarının servet kazanacağı, paraya doymayacak, doymayacakları bir yer olarak görmüşler. E, işte o nedenle de her şeyden bu kadar korkuyorlar. Seçim gecesini o nedenle bu kadar konuşuyoruz. Hakan Atilla canavliyle bu nedenle e, kamuoyuyla ben gözaltına almıyorum diye açıklamalarını paylaşıyor.
Gidiyordu.
Burada aslında çok kritik şifreler var. Çözülmesi gereken şifreler var ve bu şifrelerin de sonuna geldik. Bunlar çözülmek üzere zaten. Çünkü iktidar gidiyor. Bütün amacı da bu şifrelerin çözülmemesi. Biz öyle suçlar göreceğiz ki Begüm. Emin ol yani. Öyle lanetler edeceğiz ki A K P iktidarının ardından. Çünkü bu yaptıkları şey hem kamuoyunun servetini çalmak oldu, hem Türkiye'yi uluslararası alanda suçlu bir devlet durumuna düşürmek, pazarlığa açık hale getirmek oldu. Biz Hakan Atilla meselesi üzerinden de bugün bunların hepsini okuyabiliyoruz.
Aslında ne kadar enteresan iz-, isimler böyle bir, bir arada bir denk geliyor. Çok enteresan baktığımızda. Şimdi, e, daha önce verdiği bir röportajda Hakan Atilla diyor ki devlet içinden bazı kişiler eşimi ve oğlumu kullanarak bana gözdağı verdiler. Neden? Kendisi Amerika'da tutukluyken eşi ve oğlu oraya gitmek istiyor ama, e, eşinin pasaportuna el konuluyor. Bugün kendisine yapıldığı gibi. E, bunun bir savcılık kararıyla yapılması gerekiyormuş ama savcılık kararı yokmuş mesela. O da enteresan. Yani eşim ve oğlum gelemez, bizde böyle bir mesaj. Bundan söz ediyor kendisi verdiği röportajda ve bugün keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner şeklinde bir duyurusu var Türker Bey. Buyurun.
Şimdi Erk Bey'in anlattığı bu kirli konuları da şüphe yok. Hepsi doğru. Ama Hakan Atilla konusunu çok net anlatmak lazım. Şimdi Hakan Atilla çok şey biliyor. Bildikleri şeyler iktidar için beka sorunu. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Konuşmaması lazım. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük endişesi iktidarın konuşması konusu olmuştu. Bu konuda hatta Trump ile olan işte ilişkisini kullanmaya çalıştı, tavizler verdi filan, bir sürü şeyler söylenebilir. Hatta aile bütünlüğünü sağlaması engellendi. Yani ailesinin yurt dışına çıkışı engellendi. Çünkü o aile bütünlüğünün sağlanması güvencesi Hakan Atilla'yı çok rahat konuşturabilirdi Amerika'dayken.
Hı hı.
Şimdi hani Berat Albayrak sarılıyor, öpüyor, şimdi tutuklanıyor. Uyum var. Tenakuz değil bunlar. Hakan Atilla konuşmaması lazım. Hakan Atilla baktı ki gemi yanıyor artık. Bu yanan gemiden aile bütünlüğü içinde atlayıp konuşacaktı. Durumu fark ettiler. Şimdi duruma el koydular, pasaportunu aldılar. İktidara yönelik konuşmasını engelleyebilmek için. Çok net, Hakan Atilla konuşmaması lazım. Amerika'da da konuşmaması için operasyon yapmışlardı. Şimdi yanan gemiden dışarıya atlayıp konuşacaktı. Çünkü biliyor ki büyük suçlar işlendi. Bir şekilde kendini ve ailesini kurtarmak istiyor. Bunu fark ettiler. Onun için bu iktidar içindeki yok Süleyman da oydu buydu çekişmelerle izah edilebilecek bir şey değil. Direkt iktidarla ilgili, iktidar için adeta beka sorunu.
Hı hı. Lube Hanım, siz ne diyorsunuz? Yani bu er mesela gidiyordu diyor. Ve baktığımızda bir gerekçe de yok. Şu an bilmiyorum sizin gözünüze takıldı mı? Neden tedbir kararı konuldu?
Gerek ben bence var gerekçe, çünkü e, Amerika'daki Halkbank davası sona gelindi. Yani iki bin yirmi üçün ilk aylarında yapılan duruşmada e, beklen, o, o dönem okuduğum haberlerden hatırlıyorum, birkaç ay içinde kararın çıkması bekleniyor denmişti. Şimdi oradan çıkacak karar Hakan Atilla'nın e, yani belki de dünyanın her yerinde aranan bir insan haline getirecek, bırakın Türkiye'yi, ne, ne çıkacağını bilmiyoruz.
Çıkmadan konuşması lazım.
Tabii
Hmm.
Çıkmadan konuşması lazım.
orada, orada bir hamle yapması gerekiyordu. Ee, belki avukatından bir bilgi, şu, şu an varsayımlarda bulunuyoruz. Belki avukatından bir bilgi geldi, karar hazır açıklanacak vesaire bilmiyoruz. Ama ailesiyle Kıbrıs'a gidişi, evet ben de Türker Bey'e katılıyorum. O bir hamle olabilir. Ee, çünkü bu aynı şeyi biz Sedat Peker sürecinde de yaşıyoruz. Aileleri yanındayken aile...
Kıbrıs'ta şöyle şüphelendirmemek için Kıbrıs yaptı.
Tabii.
Oradan dış, dışarıya uçacaktı ama yemediler, durumu fark ettiler, el koydular.
Tabii. Bir ihtimal. Ama Hakan Atilla'nın şöyle bir yanı da var tabii.
Kıbrıs, Lübnan yapacaktı. Lübnan'dan başka yerler yapacaktı.
Erk Bey ağzımdan aldınız. <laughs>
Yani bir hazırlık, tabii illaki bir hazırlık sürecindedir, ailesiyle birlikte bir hamle yapacaktır ama şu var, Amerika'da olduğu süreçte e, o baskıyla e, ya da değil, konuşunca öğreneceğiz hepsini.
Kıbrıs Lübnan. Hmm. Evet.
E, sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni zorda bırakacak bir şey de söylemedi. Yani bunu kitabında da bunu anlatıyor zaten. E, velhasıl kelam evet, bence seçimde yaklaştı, bir e, tavır göster, yani bir, bir hamle yapmak üzereydi ve buna engel olundu.
Başka gidenler görür müyüz on günde acaba?
Bugün <laughs> bence görürüz.
Gitmeye çalışanlar ya da diyelim.
Ben, bence görürüz. Bence bu gidişlerin çok hikayesi yazılır. Ama şu var, e, bugünkü paylaşımında, Instagram paylaşımında e, belli ki sorgulamış bu karar nasıl alındı. Ona belli bir açık, yani sağlıklı bir açıklama da yapılamadığı için işte gün gelir e, keser döner, sap döner diyor.
Evet.
Zaten on beş on üç gün var.
Tehdit vari bir cümle.
Çok hesap dönecek. Onu çok izleyeceğiz.
Yani hesap dönecek dediği seçimden sonrasını kastediyor.
Tabii tabii onu kastediyor.
Bak seçimden sonrasını kastediyor.
Ee, hiç şüphem yok onun kastettiğini. Yani on üç gün sonra zaten biz dönen çok hesap göreceğiz.
Evet.
Ee, belki yıllarca da bu dönen hesapları yazacağız. Ee, on üç gün e, sadece Hakan Atilla için değil, bu e, şu an sayamayacağımız kadar çok dosyanın da kaderini tayin edecek bu seçim.
Evet.